Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Selamünaleyküm.
Bugün de yine Nail Usta'yla durmadık arkadaşlar. Akşam götüremediydik. Nail Usta'yla geldik.
Sabahleyin geri geldik arkadaşlar.
Murat abinin anahtar şişini, arabasını aldık geldik. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Muhtarımız, muhtar adayımız Murat Gül.
Muhtarımızdan Allah razı olsun. Bir dediğimiz için gitmiyor ki.
Gitmez adamın kralı ya. Birincisini koyduk arkadaşlar. Bazanın altını koyduk. Şimdi aynalıklar falan var, şey var. Komodinler zaten dün götürdüydük. O ayakkabılar da yakın Nail Ustam. Maşallah.
Ahır boku bile var ayakkabılarında.
<laughs> Vallahi.
Çalışmaya geldik buraya.
Evet, gezmeye gelmedik oğlum. Diğer muşta buradaymış arkadaşlar. Onu da bugün onu da alıp gideceğiz.
Giderken onu alıp gideceğiz inşallah.
Burada şey görüyorsunuz yerdeydi bunlar da.
Usta şu arabaları götürelim mi önce? He? Arabaları götürelim mi? Öyle kapağı dayarsak hiç olmazsa iş olmaz.
Götürelim dayı. Ee, tamam hadi bakalım.
İyi olur.
Arkadaşlar inşaata geldik. Orada malzeme yükledik. Burası şömine işi olacak. Ama kırılacakmış. Şöyle.
Şurada da kat üstü atılır. Burası şöyle komple şuradan şöyle boşa kadar ayırıyor.
Aynen abi şöyle. Herhalde şurada bir yerde bir şeyler var.
Hiçbir şey yok orada.
Buralarda iyi villalar var arkadaşlar.
Ya şuraya kadar kırmaya gerek yok şöyle. Yerden iki otuz kırsan yeter.
Tamam kıralım.
Onun dışında başka bir şey yok. Arada rahat olur buraya.
Dışında göstereyim arkadaşlar size az sonra. Arkadaşlar burada güzel evler var. Şöyle bazı iller villa falan yapmışlar. Acayip olmuş. Diğer müşkilde arabadalar Ayaz'ının. Onlar da aldık şeyden, Aksaray'dan şeyden geldiler. Yapılacak ev bura arkadaşlar. Yapılıyor şu anda. Dıştan görünüm böyle. Ha, iyi sapadın varmış la.
Aldım beş lira.
Sen ne oluyorsun kardeş?
İyi valla fizik tedavisinden geliyorum. Herkese sevgiler, selamlar olsun.
Yemeğin nasıl olmuş öyle? Değişik olmuş yemeğin bu.
Değişik görsün Hasan.
Allah.
Hep aynı model olmaz.
Babanın kafaya nem diyor oğlum.
Allah çok güzel.
Hemen nasıl fark eder kardeşim? Var ya pek dikkatli maşallah.
Ee. <laughs> Arkadaşlar malzemeyi de görüyorsunuz. Şöyle sardık. Şunlar da battaniye şeyle doladık şöyle. Şöyle sardık. Şimdi şeyler bunlar da böyle sardık arkadaşlar. Şu da ayrı. Onu da güvercinliğe Turan verdi oradan. Güvercinliğin penceresine yaptı. Şurada lambası, ışığı falan demek var arkadaşlar. Yapmışlar adamlar da yapmışlar. Koyduk. Şimdi şurada da güzel bir ev var bak arkadaşlar şöyle. Vallahi on numara evler var burada.
Ben kendim sipariş vereceğim. Siyah verdim o menfezlere biliyor musun? Şöminenin altına.
Hayır usta şömine anlaşıyor canlar.
Ee, şöminenin şişine baktık da aşağıya duvar da örmüşler de oraya kırılacak dedi. Bu adamlar da fayansçı diyorlarmış. Ben bir yen marka diyorlar geçenki baktığımızdan. Biz de abi seramiksin aldım diyor ama seramiksen de güzel olur, sağlam olur diyor. Bir yende diyor biraz daha ondan şey şık durur da diyor ondan kadar sağlam şey olmaz diyor.
Fayans mı düşüyorlarmış?
Buraya fayans yapacaklarmış altmışa yüz yirmi dört yüz falan diyorlarmış, üç yüz elli diyorlarmış.
Hmm.
O civarlarda gidiyor zaten. O büyükler var ya, sizin mutfak dolabını aldığımız ondan yaparlarmış buraya da.
Evet.
Konuştunuz mu?
Hmm.
Değil mi? Hadi arkadaşlar eve doğru geldik. Şöyle üstü çizilmasın diye oraya örtü attık. Şöyle kahverenginin beyaz. Burası arka taraflar arkadaşlar şunlar. Bunun iç tarafları cam, iki tarafı da. Burası iç tarafı yani. İç, dışı cam komple.
Bunlar sarma sarar, bunlar ne yapacak?
Kırılmasın diye öyle koyduk. Beyaz yani komplesi. Kenarlarda kahverengi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Güzelce jelatinledik.
Ulan bunlar jiletinle mi olmuyor yani?
Yok usta bunlar arkalık zaten. Bunlar bir şey yok.
Şöyle yine silindi gitti.
Bunlar da arkalıklar. Arkalıklar arkadaşlar. İçine gelecek bunlar da zaten.
Hasan, bunu tut da bana üstüne koyalım bunu. Şu araya koyalım. Kaldır lan, kaldır, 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 kaldır. Şuraya koy. Çok ya it olmasın ha.
Ha, daha iyi oldu. Bir daha var. Onu getirdim bu tarafa da alamadım.
Bunlar arkalıklar arkadaşlar.
Usta şu sıkıntı şu.
İçine gelecek. Ha?
Şu sıkıntı onu iyi bir.
Onu nasıl koyacağız? Nereye koyacak ki?
Onu da öbür köşeye koyun.
Orada da hep şey var. Motorun aletleri ama götürebilirler mi bilmem.
Neyle Cansu kandırıyor, Cansu da diyor. Şey, gardırobun penceresi diyor. Bu ne mi diyor Cansu da?
Almaya gidiyordum ben de. <laughs>
Güzel sıkma hala o sıkma ne Cansu?
Şey, hava basan ya tekere ondan.
Ha hava mı?
He, kompresör. Ömer ondan saç yapıyor.
Baba şu parçayı ayarlayalım.
Şu mu?
Bak bak bunu şuraya yapalım. Aynasını arkaya
Bunlar da arkadaşlar şeyler, çekme şeyler, böyle çekiyorsun içine takmak için.
Şunlar da diğer parçalar arkadaşlar.
Çekmiş ha şey onlar kravat şey asma için.
Evet.
He.
Kravat, kemer, overlock, paspas kenarına.
Hı hı.
Ana. <laughs>
Halı kilim kenarına ne?
Abla alma sen.
Şimdi al.
Çok da üstüne gitme bak.
Alma alma.
Ben de bunlara doğru koşuyordum değerli dostlar. Ee, tam böyle yoldan geçecektim. Araba yoktu. Araba da böyle hızlıca geldi. Koşarken birden durdum.
Hasan şu çekmecede sağlam bu raylara bir şey toz giderse
Şu bacağıma bir şey dikildi böyle damar gibi.
Nasıl kötüle.
ses yapar.
Ondan sonra bayağı bir şey yaptım. Sonra hafif hafif geçti ama yine orada bir ağrı var.
Tam nasıl yerinde olmuş ya, aksilik ya.
Koşarken birden he, durunca herhalde damar direşti.
Ne Allah'ım.
Şurayı da mı şimdi?
Ee, o raylar var ya, onlara girerse çıtır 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 ses yapar.
Tamam. Evet. Tamam, dur orayı şöyle yan çekiyorsun. Neredeydi şimdi?
Bunlar da şey mi? Dolabın çekmecesi mi bunlar içinin?
Araba.
Evet.
İşte gardırobun çekmecesi bunlar.
Ha.
Bunun çekmeceler
Gardırobun içine çekiyor.
Şunu da ayaklarını çok sevdim.
üstünde.
Kendisi de güzel ama ayakları daha bir güzel.
Ayağı,
Keşke diğer taraftaki ayağı da öyle olsaydı. Can silerken de güzel olurdu.
Amanın.
ayağı biri böyle mi?
Sen bunu model yapmışlar.
Önde yok mu?
Yok.
Bir tarafı tahta, bir tarafı ayak.
Sonra da düz.
<laughs> Gülesim tutsun var.
Şey gibi yine.
Bu ne şekil? Ben de her yer ayak...
Aynen ben ne <laughs> Yok.
Şimdi
Model model.
Ben de biraz önce gördüm.
bunu kesmeyle seçilme hakkı olmadığı için bu böyleymiş.
Hasan oradan ayaklarını mı unuttunuz yoksa?
Yo yo model öyle.
Koy baba, koy baba.
Ayağını evet.
Şey şey.
Ha.
Bir tarafı ahşap görünümlü yapmışlar, bir tarafı şey yapmışlar.
Allah sizin iyiliğinizi versin. Maldan kırpalım diye buradan yapmışlar.
Krom görünümlü yapmışlar. Yo yo ondan değil, görsel olarak.
<laughs>
Görüntü hoca diyor.
Model olarak yapmışlar da.
O model, siz bilmiyorsunuz onu.
He, şık dursun diye Cansu.
Onun modelleri.
Şık da ayaklar daha bir şıkmışmış.
He.
Götür baba onu da.
Krom yok.
Bu tarafı nasıl?
Var mı o tarafında?
Yok oraya inmedim.
Bir tane de buna
Şöyle yan çekin.
Şu çekmecelerin kulpları da o zaman moda.
dolayalım.
Şöyle yan çekin.
Hasan'a diyorum ki Hasan diyorum bir kaymış diyorum.
Yan çekemem ustam.
Şu alttakine bak hele.
Şunu biraz çekelim.
Ama modaymış bak şöyle şöyle zikzaklı.
He he modelli.
Derman çekmeden burası elini bastır.
Üçgen yapmışlar. Üçgen.
Bas oraya.
Dıştan da hep şey yapıyor arkadaşlar.
Bak bak Ömer'e bak Cansu.
Yap şöyle, yap şöyle, çevir.
Çıkma çıkma.
Yarım ağız yaptık mı kapat.
Yakalandı ya.
Allah'ım hani müzik var mı müzik? Anne anne anne.
Tamam.
Tamam.
No.
Temiz oldu işte ya.
Hı.
Tamam.
Ellerinize sağlık olsun. Allah razı olsun.
Şimdi Hasan bak orada koyalım.
Bunları usta bunu şöyle koyalım, bunları da üstü atalım bence. Şunu koyunca.
Neyi? Şunu nereye koyacağız usta? Şunu.
Dolap önce bir koysan Hasan, bunlar kolay ayrıntılar.
Ben diyorum ki bunu koyalım diyorum. Komodin nerede? Ters bunun üstüne koyalım diyorum şöyle.
He.
Çizilmesin. Parlak parlak üstüne koyalım.
Aynen. Ters tarafına olursa.
Ne önce hangisini koyalım diyorsun?
Şunu nereye koyacağım usta? Ona ayrı bir lazım yani. O buraya olmaz.
Arkadaşlar burada bir sürü malzeme var. Yine doldu buralar. Şu şey fayansların şeyleri
Ne kadar yer olursa o kadar doluyor demek ki.
Şeyde komodin ayrı
ıslak.
Ben de kat ev istiyorum ya. Daha düzenli olur diye düşünüyorum.
üstüne koyalım.
Bir de diyorum Ali ile Nail'i oraya sokmayayım kat evine. Yoksa hemen doldururlar.
İmkanı yok. Bak hele buralara. Şuralar bir iyi düzelt dedim ki ama
Orası büyük yine.
Ya da Hasan
bozdu Hasan.
Orası benim ekmek alanım olacak ya.
ne diyeceğim bak ben sana bir akıl yapayım.
He. Tıkma.
Patates, soğan, e, turşu.
Farene tıkarlar kurtulaman.
Onlar koyacağız.
Bunu şu duvara da getir.
Aynen.
Şu salçalı kalsın, kat evine başlıyoruz inşallah biz de.
Yapın vallahi yapın.
Vuracağız. Bak böyle oraya çekelim.
İşler bitmiyor vallahi. Biri bitiyor, biri başlıyor.
Esra.
Saman geldi bize.
Bence.
Fasulye samanı basılacak.
Hincik.
Sence olmaz mı?
E, bir geri.
Aman.
Ondan sonra bunlar bayağı turşu yapmışlar.
O nereden gelmiş aklına?
Çok faydalıymış. Ömer. Bak hayır hayır gel de on dinleriz. Gel. Instagram'a bir de story attık gel.
Usta sonra nasıl bir sonra sen mi?
Aman ona sıkma işte, onu yapma.
Ya yani bir sokacağım iş yerinde
Yüksel onu al elinden kardeşin, Yüksel.
Ben de diyorum ki bu apolleri şöyle çekelim.
Yüksel.
Onun kardeşinin elinden al dur.
Orası
Şu minderleri bir halam minderleri lütfen
Sen başka bir
şöyle şey falan.
bana. Şimdi bana bak. Şimdi bana.
Nasıl gideceğim? Üç tane.
Orada çelik kapılarımız var arkadaşlar, takılacak. Yukarıların. Araba, traktör, motor, soğanlarımızı getirdik buraya şöyle. Kasalarımıza doldurduk.
Allah Allah Allah.
Şunu da
Sen mi diyorsun? Alttan çek.
Ben alttan ayağımdan çektim ama kapıya denk geldi ondan gidiyor.
Dikkatli olun aman diyeyim.
Şu, şunları.
Tutun mu bende?
Hasan bu pencere sizin mi Cansu?
<laughs>
Onu güvercinlere götürdüm.
Şuranın mı?
Murat abinindir.
Şey var mı? Onu
<laughs>
Ya bu üç tekerlek olur.
çıkalım diyor.
Bir iki yapsak.
Ayaklarına bak.
Ne oldu? Gidecek. Tamam böyle dur.
Bunu indirmeyelim bir tanesini.
Ha?
Şunu.
Böyle onu da kurtardım buraya.
Toparlı oranla. Şunları da kaldıralım. Düzleme anlıyorum onu. Şunu getir neyse oraya koy üstüne koyalım.
Yapma Allah'ım yapma.
Dynakort diyor oğlum mu?
Ya.
O ne oluyor Dynakort? Apolle mi?
Marka. Benim o yükselin kaynağı oldu.
Bir iki.
Halam halam çivi var orada.
Hasan tek tek alın dönüverir neydir? Efendim oğlum. Sakat mı aldın?
Hadi iki üç.
Hmm.
Koy şuraya.
Tek başına yaşayan çocuk için çok faydalı ama ve
Oraya koy koy bir alacak.
Ne alacak? Oradan getirecek ya.
lakin bize gelirse o. <laughs> Çocuklar birbirini mahveder o bize
He?
Oraya bir de altlara koyunca bu bunu üstte koyacak.
gelse. Abam.
Taştan mı alırsın?
Annem.
Öyle öyle koy. Değil mi?
Hayır gelin.
Al lan.
Ne yapacak? Tutuyor.
He.
Onlara bir sıksın tam Hasan tam pozisyon verecek.
Teker teker.
O şeye değil lan, aynen öyle.
Kafam tuttu lan.
Evet canlar, Nail Usta burayı döne döne sardı böyle bunu da.
Aman aman.
İyi oldu, tertemiz.
Hasan. Kardeş.
Artık toz moz olmaz.
Şimdi bunu niye yapmıyorsun?
Bu da iyi oldu arkadaşlar.
Yırtılmışmış. Ömer bizi Ömer bizi korkutuyor.
Ağzım açık kaldı.
Refleksler, reflekslerimiz tüm Ömer yüzünde. Bak, bak ne
Oraya mı koyalım?
Bırakıyorum Hasan.
yapıyor bir bakın hele.
Bir şey
Ne? İncik.
Hadi abin gele bir bak Ayaz abin gele.
Yanlar hep gözüküyor bunun.
Ama düşersin.
Aynı diyorum böyle böyle götürelim.
He.
Biz nasıl tutacağız, biz de tutalım mı?
Normalde gözükmeyen tarafı şurası. Oraya baza başta gelecek. Oraya yere koyalım istersen.
Bura ayak ucu arkadaşım, yanlış var. Basa başlı bura.
Şurası
Ha tamam.
Bak yine çıkıyor bak.
baza başlığı, aşağılarda vidalar var.
He he orada.
Bura ayak ucu.
Arsız Ömer.
He, baksana aşağıda vida var.
O zaman aşağıdakini böyle koyalım usta.
Düşen halam düşen.
Ya baba öyle gitme lan, elini hayatına bağlı.
Dur bak.
Haydi bismillah.
Tutmayınca olmaz. Böyle tutsam alır.
Sen git bana dursun.
Hadi bak.
Elinizi ayağınızı ısırmayın.
Yürü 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 yürü.
Haydi Nailler, haydi Hasanlar. Ay ne vurdum lan kafama? Ama usta demir vurmuş vallahi. <laughs> Ay taktır. Kafama demir indiriyordu canlar. Bir bu gösterin vurdu demiri. Ay ne bu?
Kafana da izi çıkmış abla şalına.
Bak, vallahi bu demiri vurdu Ömer diyorum ya.
İzini göstermeli.
Reflekslerimiz ondan diye.
Arkadaşlar korku her an. <laughs> Hepimizin can sağlığı tehlikede.
Bak bir de şu, bir de şu hareketine bak ya. Nereye gidiyorsun nereye?
Bu böyle.
Halam yürü.
Arkadaşlar bugün ben şey girdim. Buzdolabı temizliğine girdim. Bugün dondurucunu hep indirdim. Ama nasıl temizledim? Saat on ikide başladım. Saat üç daha bitecek.
Evet ya.
Annem gibi fasulyeye gittiler. Bunlarla anca.
Aynen.
Dövüşüyorlar, yemek istiyorlar, acıktılar, susadılar derken
Bir de dondurucularda falan çok şey oluyor. Geçen ben de buzdolabı dondur, he, yeniler geliyor.
attım. Bayağı.
Ben de şeyle caçlar maçlar at.
Şey var böyle e, geçen yıldan kalma et sucuk da onlar sizin köpekle birleştirelim, bölüştürelim.
He.
Bizim çok.
Tut bakalım.
Bir de kaldı mı kokuyor.
Onu da koydular mı bitti.
Hı.
İyi oldu köşeye.
He, iyi oldu o taraf.
Allah'ım gel buraya halacığım, başımı yiyorum, gel buraya.
Ablamın kalp ağrısından buraya bırakıyorum.
Ya ben korkuyorum, gel.
<laughs> O öyle abla, bir soluk durmaz.
Gel.
Ha? Halı da iyi oldu biliyor musunuz?
Tamam devrilmesin.
Ekmek evinde de aldım geldim arkadaşlar dolabın altına halıyı.
Şeye doğru daya ona, bazıya doğru.
Ha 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 ayağını.
Onlar da mı tek ayaklı?
Usta öyle olmaz usta.
Onlar da mı tek ayaklı?
Bu niye böyle oldu?
Diğerleri?
Ters mi çevir?
Bak bak.
Dur öyle çevirelim.
Ha, onlar da aynıymış.
Yatır.
Aynen.
Bir daha taklattır.
Ha, hep
Böyle olsun.
Ayaklar yukarı gelsin de şuna
aynı model model.
Bu da
iyi dayansın usta. Ha.
Komedinler.
Nasıl kıracağız ayaklarını?
He.
Ha? Onu da getir onu.
İyi oldu. Ellerinize sağlık. Allah razı olsun tekrardan.
Güle güle kullan. Daha bu bitmedi ki bir de bahsine gidecekler.
Aman o zaman da daha çok. Şimdi gidemez.
O zaman dinlenirsiniz diyor. O zaman dinlenirsiniz mi diyor.
He. Bu? Bu nasıl sığacak ya? İkisinin ortasına koysan sıkıntı olur mu ki?
Ya oğlum ya.
Ya onu da üstüne koy onları.
Ama sığmaz Hasan öyle o.
Üstüne koy usta. Ha?
Bir oran sığmaz.
Yanaş yanaş.
Az daha itele istersen yer var.
Yanaş yanaş.
Ha? Poşette neyle şey oldu vallahi tertemiz.
Sıfır alınmış koymuş şu.
Toz almaz usta, hiç toz almaz burada.
Eyvallah.
Sıfır alınmış koymuş değil mi?
Ama oraları açık.
Ne?
Şunlardan olaymışmış hep nasıl güzelmiş.
Şimdi mi? Şu arabaya birim gelin ben.
Neyle gidecek ya?
Nereye gideceksiniz?
O zaman gel bizim arabayla. Almak gitti.
Yemeğimizi hazırlar yerik.
Gidemedim.
Çay içerik, kahve içerik.
Yemek yaptın mı sen?
Ben tavuk haşladım, pilav yapacağım yanına.
Tamam yap onu giyelim acıktık usta.
O zaman yemeğimizi yiyelim öyle gidelim.
He.
Yiyelim ondan sonra şey yapalım.
Ben de eğer yemek hazır değilse biz de kuru fasulye var gidelim onu yiyelim diyeceğim.
Ne yapla? Ben de tavuk haşladım sabahtan.
Çok güzel pişmişsiniz vallahi.
Biz ben de arabayı koyayım gelin.
O zaman
Sen emaneti ver gel.
arabayı bir gel usta.
Gel hele gel gel hastanenin yanına.
Ha.
Gel halam gel.
Ekmeğimizi yiyelim, çay bizim orada içerik.
Ömer gel halacığım gel.
Biz balya indirecek daha yüz otuz beş tane balya var.
Baban gidiyor, baban gidiyor.
Gel.
Ha, yapma.
Lomukta yüklü. Belki daha gelip size balya alıp gelecek.
Dur halam dur.
Bize nereden alacağız? Babama sordun mu Hasan?
Çıkmadık da.
Babam telefon çalmıyor. Ben de aradım bugün. O annemin eski telefonu vardı ya dokunmadık onu götürdü.
Orada olsun olmaz.
O da bozuk.
Ben bu arabayı bir birim gelin.
Kaçın annem gelin bu tarafa Ömer gelin oğlum.
O zaman yemek yerken konuşuruz.
Hayır hayır.
Evet değerli dostlar.
Geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Vay aslanım hala açılacaklar.
Ana görüyor musun kuzumu? Yiğidim görüyor musun babası?
Arkadaşlar
Hoşçakalın.
Ömer'im ne diyor bak, hoş geldiniz arkadaşlar diyor.
Hadi. Abisine özenecek. Ne öğrenecek çocuk? Atma içine.
Arkadaşlar akşam gittik bugün de gittik. Nail Usta'nın şeysini çektik oradan gelince de.
İyi etmişsiniz, ellerinize sağlık.
Yoncasını iki kasa yonca getirdi.
Şimdi bu yemeği yiyince ha ben bu yemeği bitirirsem beni nal işlemlere gidecek hep beraber.
Onları indirdik.
Geçecek.
Tamam. Hadi bakalım.
İyi bir şey sundun ama sabah da okul var aslan. Fazla durma saatine gidemem.
Kalkarız sabah inşallah ya.
yirmi dakika falan durur.
Hah.
<laughs>
Çay içerseniz için.
Hava.
Hatam ben şey.
Tamam.
Çay da yasak.
Sen de çekin. May koçum may çekin babam.
Bana çay yasak. Kola yasak. Asitli şeyler yasak.
Evet.
Hadi alacak mısın?
Yüksel de deve çiçeği çıkardığı için
Limon da yasak.
Sana ne aldım bu?
Ancak ayran içerim.
o almış bak o Yüksel baban ayranı.
Babası aldı Yüksel babası ayran aldı.
Ben alamadım, unuttum şeyden diye.
Meyve suyuna şey aldı ayran. Şu şeyli var ya pipet.
İyi yapmış. Afiyet olsun baba. Kavun almış oğlum, iyi gitti arkadaşlar bugün.
Anladım.
Sohbetimiz yarım kaldı arkadaşlar. Bir telefon geldi. Bir arkadaş birini sormak için aramışlar bizi buradan.
Ondan sonra bugünlük de videomuz böyle olsun.
Yaptım yaptım.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın.
Like atın.
Hmm. Hoşçakalın.
Abone değilseniz abone olun. Arkadaşlar hadi bakalım, görüşmek dileğiyle.
Like
Yarın Genç Osman Köyü'nde olacağız inşallah. Üç günlük düğün var.
İnşallah.
Vakit bulursak video çekeceğiz. Bir ablamız da yazmış. Hasan senin videolarını çok seviyorum. Şey, gurbetteyim sürekli çek diye yazmış ama vakit buldukça çekiyorum arkadaşlar.
Baba, baba, okuldan beni alacağım, bir tarafa gidemem.
Görüşmek dileğiyle inşallah.